Herkese merhabalar, on ikiye hoş geldiniz. Bugün aramızda Ahmet Yağlıcıoğlu var. Pazar yeri incelemesiyle ilgili detaylı bizlerle paylaşacak. Ve bu sunumu paylaşması için on iki dakikalık bir süre vereceğim Ahmet Bey'e. Ahmet Bey, dilerseniz hemen ben ekrana getiriyorum. Ve
Tabii.
bir saniye. Ve sürenizi başlatıyorum.
Merhaba herkese. Ahmet Yağlıcıoğlu ben. E, W W B e, Marketplace Ajansı'nın kurucusu ve C E O'suyum. E, bugün e, on ikinin davetiyle e, on iki dakikada Amazon pazar yeri incelemesi yapacağız. E, çok güzel, çok data içerikli bir sunum var. E, bunu paylaşmak istiyorum sizinle. Evet, Amazon olduğu için tabii ki de ilk aslında çok kısa böyle bir e, aslında Amazon'un isim hikayesinden başlamak istiyorum. E, aslında Jeff Bezos ilk başta Abrakadabra gibi bir isimle bunu çıkarttığı söyleniyor, rivayet ediliyor. E, bu, hani bu işte bir sihirbazlık gösterisinden söylenen bir laf. Aslında işinde, business'ında çok böyle gerçekten de sihirbazlık gibi çok e, büyüyeceğine ve gerçekten de ses getireceğine inanıyor. Fakat daha sonra e, kadavra gibi bir anlamı çağrıştırdığı için e, çok fazla beğenmiyorlar. E, etrafındaki bahsettiği, sorduğu kişi o yüzden de Amazon'a çeviriyor. Ya dünyanın en uzun nehri, içinde binlerce çeşit canlı ve bitki barındırıyor. Amazon da öyle hayal ettiği için, şu anki halini o zamanlardan hayal ettiği için de tekrar Amazon'a dönüyor gibi bir kısa bir hikaye anekdotuyla başlatmak istedim. Ee, Amazon e, iki bin yirmi cirosu üç yüz seksen altı milyar dolar. iki bin yirmi birde henüz açıklanmadı ama yaklaşık yine yüzde yirmi e, civarı bir büyüme bekleniyor Amazon'da. E, aylık üç yüz milyar e, ziyaret alıyor sitesi ve üç yüz milyon tane de müşterisi var Amazon'un. Bütün dünya değerlerinden bahsediyorum. Aktif satıcı sayısı iki nokta dört milyon. E, iki bin yirmi birde bir buçuk milyon daha eklendiği e, belirtiliyor. E, aslında dünyanın en büyük A V M'si. E, A'dan Z'ye her şeyi bulabileceğiniz gerçekten de online bir A V M diyebiliriz. Bu şekilde tanımlıyorum ben. Ve online alışveriş yapan tüketicilerin de yüzde altmış ikisi bir ürünü alırken önce Amazon'dan bakarak, e, aslında bir arama, e, search bar gibi, e, muamele yapıyor Amazon'a ve aradığını önce buradan bakıp alıyor. E, yüzde yirmi altısı toptancılar, yüzde on dokuzu retail arbitraj modeliyle, yüzde on yedisi ise online arbitraj modeliyle satılıyor. E, kalan bütün hacimde birebir e, kişiler tarafından, bireysel satıcılar ve markalar tarafından yönetiliyor. E, Amazon içinde yüzde dokuzluk bir dropshipping olayı var. yüzde dokuzu dropshipping cirosundan, hacminden geliyor. Ve toplam cirosunun yüzde altısı da handmade dediğimiz aslında özel el yapımı ürünlerden oluşuyor.
Dünyaya baktığımızda e, yine iki bin yirmi bir bir değerleri de buna çok benzer. Amazon dünyanın en çok e, trafik alan e, pazar yeri. E, yaklaşık üç nokta altı milyon e, milyar adetle e, iki bin yirmi ayında. Peşinden eBay geliyor. Daha sonra Japonya'nın bir numarası Rakuten geliyor ki iki bin yirmi bir itibariyle Rakuten birinciliği Amazon'a kaptırdı aslında Japonya'da. E, daha sonra Apple, Samsung'un kendi mağazaları, AliExpress. E, son iki üç yıl, özellikle üç yılda e, büyüme sağlayan Walmart nokta com e, online e, kanalı e, ve Etsy, e, IKEA ve Home Depot'ta aslında baktığımız zaman dünyada perakende anlamında, e, trafik anlamındaki ilk on liste diyebiliriz. E, bütün dünyaya baktığımızda ise e-ticaret platformları anlamında, e, aslında, e, ülke bazlı baktığımızda Çin en büyük. Burada çünkü Alibaba dışında, e, hem Alibaba'nın kendi alt kuruluşu, kuruluşları var, e, hem de rakipleri diyebileceğimiz aslında J D ve Pinduoduo var. E, daha sonra peşinden Almanya geliyor bu anlamda. E, en çok, e, gerçekten de pazar yerine sahip. Burada Amazon lider, Otto özellikle ev ve elektronik grubunda çok güçlü ve, e, ilerleyen bölümlerde de yine, e, bahsedeceğim Zalando, e, Avrupa'nın bir numaralı aslında moda fashion kategorisinde lider pazar yeri diyebiliriz. Sonra Amerika geliyor. E, Amerika Birleşik Devletleri Amazon, eBay ve Apple ile. E, Japonya Amazon, Rakuten ve SoftBank'la geliyor. İngiltere'de Amazon yine Tesco ve Sainsbury's var. Bunlar özellikle satıcı olarak, e, bir ülkelere girmek istediğinizde, farklı ülkelere et, ihracat ve e-ticaret olarak girmek istediğinizde size çok iyi bir kaynak olacaktır. Önceliklendirmeniz gereken pazar yerleri olarak. Fransa'da Amazon, Cdiscount, e, Vente Privée çok iyi. Ve son olarak da, da Hollanda'da bol nokta com, e, aslında Hollanda ve Belçika'daki liderliğini koruyor diyebiliriz. E, bu çok e, iyi bir data. Özellikle gerçekten, e, Amazon'un ne kadar büyük olduğunu göstermek açısından. Online tüketiciler alışveriş yapmak istediği zaman ilk önce gerçekten de Amazon nokta com'a geliyorlar. Çünkü Amazon nokta com gördüğünüz gibi yüzde elli ikilik oranla bir alışveriş yapmak isteyen bir bardak, bir radyo, bir televizyon, bir, e, aracınıza bir yedek parça almak istediğinizde ilk önce, e, Google, Yahoo, e, gibi aslında diğer, e, arama motorlarındansa önce Amazon'a göre, çünkü burada bilgi almak değil, e, deneyimlemiş müşterilerin yorumlarını görmek bu pazar yerinde. Amazon'da da bunu çok fazlasıyla görüyorsunuz. Çünkü bildiğiniz gibi Amazon'daki ürünler e, belli bir puan ve yoruma göre algoritmada üst sıraya çıkıyor. Oradaki bütün yorumların bir database'i var ve gerçekten de bir müşteri olarak bir ürün almak istediğinizde hem uygun fiyatı buluyorsunuz, hem rekabette fiyatlamayı göre karşılaştırabiliyorsunuz, hem de daha önce alışveriş yapan kişilerin yorumlarını görebiliyorsunuz. Bu yüzden Amazon'un şu anda çok ciddi bir bu anlamda da e, bilgi bankası var diyebiliriz. E, bu diğer çok güzel bir e, data Amazon'la ilgili. Amazon'un şu an dünyada aslında on yedi tane ülkede e, aktif bir şekilde pazar yeri var. Birçoğunda lider. E, bunlardan da e, aslında en büyük tabii ki de ciro e, Amerika'dan geliyor. İkinci sırada Kanada, e, Amazon'u kullanan kullanıcı sayısı. E, İngiltere peşine geliyor, peşine Almanya geliyor. E, bir şöyle bir örneklem yapmak isterim. Bir hacme baktığınız zaman aslında e, Almanya'yı baz alırsanız Almanya neredeyse Avrupa'nın kalanı kadar, Amazon üzerinde bahsediyorum, bir hacim yaratıyor. Yani bir birim Almanya'da bir hacim varsa aslında bir birime yakın da Avrupa'nın diğer ülkelerinin bir hacmi var. Bu yüzden Av-, Almanya, Amazon mesela ve e-ticaret dünyası e, gerçekten de Avrupa'da e, başı çeken, liderliği götüren ülke. Bir Avrupa kadar da aslında Almanya'da bir Avrupa kadar da bir İngiltere'yi görebilirsiniz. İngiltere'deki online alışveriş alışkanlıkları da bu anlamda çok yüksek, bir Avrupa kadar bir hacimden bahsediyoruz. E, fakat tabii ki de Amerika bir Avrupa'yı, İngiltere'yi, e, Güney Amerika'yı, Kanada'yı topladığınızdan e, çok daha fazla yapıyor. E, ev sahibi olarak tabii ki de Amerika'nın e, çok ciddi bir şekilde bu anlamda kullanıcı ve tüketici hacmi var. E, Amazon'da aslında bu çok merak edilen datalardan biri. Bizim kullandığımız aslında lisanslı e, ve ciddi e, bir lisans bedeli ödediğimiz çeşitli tool'lardan e, bu datayı elde edebiliyoruz. E, her zaman bizim müşterilerimiz, markalarımız tarafından da bize gelen soru: kaç tane ürünle ben Amazon'da açmalıyım? Yani burada on binlerce, beş bin tane, üç bin tane, bin tane bir ürünle mutlaka girmem gerekiyor. Bu kadar çeşit olmazsa ben gerçekten başarılı olamam gibi bir aslında e-ticarette bir algı var. E, buna ben kesinlikle karşıyım. E, burada göreceğiniz gibi aslında Amazon'un neredeyse e, satıcılarının yüzde yetmiş beşi gördüğünüz gibi e, sadece elli tane ürün var. Yani yüzde yetmiş beşi elli tane ürün satıyor. elli farklı ürün satıyor mağazasında. Yüzde yaklaşık olarak kırkı da beş tane ürünle şu anki ciroları elde ediyor. Çünkü Amazon bir pazar yeri ve bu pazar yerinde mağazadan ziyade ürününüz e, rate ediliyor, değerlendiriliyor. Bu yüzden ürüne yatırım yapmak gerekiyor. Ürünün ambalajı, müşteri memnuniyeti, ürüne yapılan yorumlar, ürünün, e, kullanıcıya kattığı değer, katma değer, bunlar arttıkça siz sadece elinizde çok niş beş tane ürün olsa bile her birine ayrı ayrı bu yatırım yapmak zorundasınız. Bu yatırım yaptıktan sonra gerçekten görüyorsunuz ki, e, o ürün kendi müşteri grubunda üst sıralara hızla çıkmaya başlıyor. Fakat bin tane ürün, yüz tane ürününüz olduğu zaman düşünün her birine ayrı ayrı bu emeği, bu bütçeyi, bu reklam bütçesini, e, bu müşteri hizmetlerini vermek zorundasınız. O yüzden doğru olan, e, ürünün, e, kaliteli ve az adetli olması. Fiyatlandırma olarak baktığımızda da Amazon'daki satılan ürünlerin yüzde ellisi on dolarla yirmi beş dolar arasında böyle bir fiyatlama var. Bu tamamen kategoriden göre değişiyor. Yani ben on doların altında ürün satmayın ya da yirmi beş doların üzerinde bir ürün satmayın gibi bir şey kesinlikle yanlış olur. Bu genel bir ortalama. Ee, oradaki satılan, e, ürün gruplarının bir ortalaması. Ama çok ciddi bir şekilde bin dolarlık, iki bin dolarlık ürünlerin de satıldığını biliyorum. E, zaten aslında buradaki önerim de, e, on doların altında özellikle Amerika'da iş yapıyorsanız bir ürünü satmamanız. Çünkü zaten orada vereceğiniz, e, komisyon tutarı, kargo bedeli, F B A kullanıyorsanız F B A bedeli gibi bedeller zaten sizin karlılığınızı neredeyse sıfırlayacaktır. O yüzden doğru olan belki de, e, on on beş doların bile üzerinde doğru fiyatlandırmayla rekabete uygun bir şekilde, e, bir fiyatla, e, satış fiyatını belirlemeniz olacaktır. E, Amazon'daki müşteriler, satıcıların, e, yüzde yetmişi aylık olarak, e, bin doların üzerinde ciro yapıyor. Bunun da yüzde ellisini, yüzde ellisini dersek yüzde ellisi de beş bin doların üzerinde ciro yapıyor. Yani Amazon'da bir mağaza açtıysanız bu açtığınız mağazaya verdiğiniz değer, önem, sabır ve yatırımla, e, kısa sürede aylık, e, üç bin, beş bin, on bin dolarların üzerine çıkmanız gerçekten de hiç kaçınılmaz, e, zor değil. Fakat burada önemli olan gerçekten de bu işi sabırla uzun süre yapıyor olmanız. E, diğer bir konu, e, aslında en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Amazon'a girmek istediğimde kaç para harcamam gerekiyor? Bu tamamen sizin kendi sermayenizle, e, belirlemeniz gerekmekle beraber rekabete, hangi ülkeye girdiğinize, girdiğiniz kategoriye, kategorideki birim fiyatlamaya göre değişiyor. Fakat ortalama baktığımızda, e, neredeyse yüzde ellisi Amazon'a beş bin doların üzerinde bir sermaye ile girdiğini gözü görülüyor bu datada. Ve bu datada bunun sermayeden kasıt burada hem, e, mal maliyeti, hem reklam maliyeti, hem de lojistik maliyeti dahil. O yüzden ben Buyurun.
Ahmet Bey, son on saniyemiz.
Tamam, tabii ki de. O yüzden ben böyle çok küçük küçük bütçelerle Amazon'a girmesinizdense, e, aslında belli bir sermayeyle uzun dönem yatırım yapacak bir markayla, bir bütçeyle girmenizi tavsiye ederim. E, sunumum bu kadar. E, çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Ee, çok verimli bir sunumdu bence. İzleyenlerin de, e, ciddi verim alacağını düşünüyorum açıkçası. Detaylı bir şekilde açıkladınız. Valla aklımızda hiçbir soru kalmadı desem yeridir.
Çok memnun oldum. E, bence de bu tarz bilgilerle, e, bu tarz pazar yerlerine, bu bir, bir iş modeline girmenin en öncelikli olarak bu tarz araştırmaların yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Biz de çok memnun olduk.
Umarım faydalı olur izleyenlere.
Umarım. O zaman, e, başka eklemek istediğiniz bir şey yoksa ben ufaktan kapanışa geçiyorum.
Tamam. Tabii, teşekkür ederim.
Evet, Ahmet Bey'in sunumunu dinledik. Bugün detaylı bir şekilde pazar yeri incelemesini yaptı bizlere. Aklınızda umarım başka bir soru kalmamıştır ama kaldıysa bize yorumlarda iletebilirsiniz. Yine cevaplarını Ahmet Bey'den alabiliriz isterseniz. Hepinize görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.